Ee, Onur Bey hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ee, sanat ve teknoloji üzerine konuşacağız. Daha doğrusu digital art e, söyleşi adı altında. Ee, sanat ve teknolojiyi ele alacağız. Ee, sanatın e, geleneksel sanattan e, modern sanata, daha çok dijital sanat üzerinde e, sizlere, sizlerle röportaj yapacağız. E, bununla ilgili öncelikle kendinizi bir tanıtır mısınız bize?
Tabii, e, ben Onur Yürek. E, doksan doğumluyum, İstanbul doğumluyum. Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesinden mezun oldum. E, bayağı bir oldu tabii, yılı bile hatırlamıyorum artık da. Bir uzatmalı bir okul serüvenim olduğu için benim bir sekiz sene kadar. O yüzden karışıyor tarihler. E, dijital resimle ilgim aslına bakarsak on üç yaşındaydım yanlış hatırlamıyorsam. E, elime geçen bir tabletle oldu o zamanlar tabii. İşte Wacom'dur, şu an piyasada olan Huion'dur vesaire gibi markalar yoktu. Markasını bile hatırlamıyorum. Ee, böyle bir tabletle başlamıştı. Tabii o zamanlar küçük olduğum için yani işte Photoshop kullanmaktır, işte Corel Painter ya da benzeri programlara çok hakim olmayınca insan ufak tefek şeyler yapıyorduk ancak. Ee, resim zaten onun dışında benim çocukluğumdan beri gerek kendim gerek ailemden dolayı sürekli içli dışlı olduğum bir alandı. O yüzden zaten üniversite seçiminde çok zorlanmadan e, resim olmuş yani çok düşünmeme gerek kalmamıştı. E, şu anda e, resim dışında e, bir çizgi roman projesi üzerine çalışıyorum ve aynı zamanda e, profesyonel şekilde bir beş yıldır falan e, afiş tasarımcısıyım. Film ve dizilerin bu şekilde genel olarak.
E, şu anda dijital sanat üzerine e, yoğunlukla çalışmalarınızı ben tabii ki öncelikle e, sizin çalışmalarınıza da göz attım.
Evet,
Kişisel sorularım da olacak, bireysel sorularım da olacak daha sonra.
tabii.
E, ilgimi çeken noktalar vardı. Peki e, siz dijital sanatla e, teknoloji arasındaki ilişkiyi açıklayabilir misiniz bize acaba?
Ya burada aslında çok basit bir e, ilişki var. Hani dijital sanatın olması için teknoloji gerekiyor. Ha tamam evet e, bundan yıllar önce de aslında dediğim gibi demin e, tabletler vardı işte programlar tabii ki de vardı. Ama bunların gelişimiyle birlikte bir şeyler mutlaka değişiyor. Yani şu anki elimizde olan tabletlerle veya işte e, hem tablet bilgisayar hem çizim grafik tablet diye geçen tabletlerle e, o zamanki arasında büyük farklar vardı. Teknolojinin böyle bir etkisi var. Yani büyük bir etkisi var aslında bakarsan. Hani işin ucu her türlü teknolojiye e, değiyor yani.
Hı hı. Adobe da, e, Adobe firması da zaten e, bu konuda teknolojinin adımlarında e, önemli bir payı var aslında Adobe e, ürünlerinin.
Evet,
E, teknoloji bizi, daha doğrusu sanatı e, Teknoloji aracılığıyla, kendi programları, kendi ürünleri aracılığıyla aslında bize bir ufuk çizgisi de açmış da diyebiliriz aslında, e, değil mi?
evet, Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. Ve sadece Adobe da değil mesela.
Peki.
Yani bunun dışında işte hani demin de bahsettiğim gibi işte Corel'in var mesela, Corel, Corel Painter var. Ee, ücretsiz yazılımlar da var mesela Paint, Sayı, Cart, Curt bir sürü e, sayabileceğimiz şey var. Yıllardır Procreate var mesela insanların hayatında.
Evet.
E, iPad kullanıcılarının en azından hayatında olan e, pek çok yazılım var. Bu aslında biraz da hani e, bu programları kullanan kişinin hani seçimine kalan bir durum. Hangisiyle rahat ediyorsa, hangisi uygun geliyorsa kendisine bunlarla devam etmeyi tercih ediyor insanlar.
Peki e, çalışmalarınızda, eserlerinizde e, gözlemlediğim kadarıyla çok fazla böyle e, dediğiniz gibi işte tablet çizim odaklı da vardı, tablet çizimleriniz de vardı.
Evet.
E, peki eserlerinizde bu ilişkiyi nasıl konumlandırıyorsunuz? Teknolojiyle bağlantılı kısımda.
Hı hı. Yani bu aslında e, yine bir öncekine bağlı bir e, cevabı var. Hani eğer teknoloji olmasaydı, hani bu tabletler günümüzde olmasaydı ben sonuçta dijital bir şekilde resim yapıyor olmayacaktım. Hani başka seçeneğim olmayacaktı. Klasik yollarla devam ediyor olacaktım. E zaten hani insanlarda genel bir bu konuda bir <laughs> yanlış algı oluşuyor. Halen daha devam ediyor. E, ben öğrenciyken de mesela kendi üniversitemde de e, bu tip şeyleri yaşıyordum. Hem öğretim görevlileriyle oradaki hem de çevredeki insanlarla hani çok fazla bilinirliği olmadığı için özellikle Türkiye'de e, hani yurt dışında daha artık belli bir alana gelmiş ve kabul görmüş bir şey dijital resim dediğimiz şey. Ama Türkiye'de baktığımız zaman hani buna şey gibi algılanıyor. İşte fotoğraf atıyorsun, üstüne bir iki efekt atıyorsun. Hani o oluyor. O, öyle bir şey değil hani bu. E, bu çünkü bayağı klasik resim yapabilen bir insanın yapabileceği bir şey zaten. Hani ressam olman gerekiyor ki dijital ressam olabil. Hani bir anda gidip de işte bir tane fotoğraf alıp onun üstüne Photoshop'la bir iki tane filtre atarak yapılabilen bir şey değil.
Benim, e, ben aynı zamanda öğretmenim. Bizim de e, dijital sanatlar adı altında tablet çizim, dijital sanatlar çok daha farklı bir e, e, konum.
Evet, evet.
E, bizler de tablet çizimi çocukların e, çok fazla ilgisini çekiyor, özellikle e, on yaş, on beş yaş grubu arasında tablet çizimler çocukların inanılmaz derecede çok ilgisini çekiyorlar. Ee, dediğiniz gibi e, onlar da aynı şekilde tablet çizim yaparken bir fotoğrafın üzerinden ilerleyip birkaç efekt ataraktan e, ben dijital çizim yapmaya başladım diyor aslında.
Başlangıç için çok mantıklı bir şey zaten bu. Hani o yaşlarda bir çocuğun ilgisini çekmek için bu gerekiyor.
Evet. Peki bize son, e, dijital e, çizim diyeyim, dijital sanatlar e, çok geç mi geldi?
Ee, Belli bir oranda evet.
Diğer ülkelere, diğer ülkelere nazaran.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey de var. Ee, bu tabletlerin hayatımıza girmesiyle de ilgili bir durum bu. Hani ülkeyle ilgili bir şey olduğu için hani pek çok şeyde olduğu gibi e, bu alanda bize belli bir oranda tabii ki geç geldi. Ama bundan ziyade e, insanlarla da ilgili bir şey bu. Hani Türk insanıyla, yani bizim insanımızla. Hani bu dijital resmi resim olarak kabul etme, işte daha doğrusu dijital sanatları genel olarak sanat olarak kabul etme vesaire gibi şeyler çok çok geriden geldiği için bizde maalesef ki e, böyle bir <laughs> gecikme yaşanıyor yine de.
Yani aslında tablet çizimden ziyade fotoğrafın da geçmişine baktığımızda, fotoğrafla e, ilişkilendirdiğimizde teknolojinin e, çok yeni olmadığını, daha e, eski olduğunu da görebiliyoruz değil mi?
Tabii. Hı hı.
Hani fotoğraf e, başlangıcına, tarihçesine baktığımız zaman e, aslında biz orada da teknolojiyi kullanmaya başlamışız.
Evet. Evet.
Yani sanatla e, birleştirerekten kullanmaya başlamışız.
Aynen öyle.
Son zamanlarda tabii ki daha çok E, dijital sanata aldığımız, ele aldığımızda sizin de söylediğiniz gibi tablet çizimler daha fazla e, revaçta e, diyebiliriz aslında.
Evet. Yani burada zaten hani sonuçta e, dijital sanata sokabileceğimiz demin bahsettiğiniz gibi hani bir fotoğrafçının fotoğrafı çektikten sonra bunu işte Lightroom veya Photoshop gibi bir program üzerinden düzenlemesi de aslında aynı şeye dahil oluyor yine. Veya bir hani günümüzde özellikle son hatta günümüzde de değil, son beş yıldır on yıldır müzik için de aynı şey geçerli. Yani sonuçta bunların düzenlemeleri vesaire hep dijital şekilde yapılıyor. Hatta dijital şekilde komple bir e, müziği bile hazırlayabiliyorsunuz.
E, çok güzel bir yere aslında dokunduk. Aslında hani sadece fotoğraf ve resim üzerinde değil, müziği de aslında burada ele almış olduk. E, müziğin bile aranjmanı olsun, e, çeşitli e, enstrümantalleri stüdyo ortamında e, ele aldığını da aslında biz burada e, görmüş oluyoruz. Onun da teknolojiyi ne kadar kullandığına ve vazgeçilmez olduğunu, artık bundan sonra vazgeçilmez olduğunu da görebiliyoruz aslında.
Evet.
Peki, e, eserlerinizi üretmek için e, henüz mümkün olmayan hangi teknolojiyi hayal ederdiniz?
Aslında mümkün olmayan bir hayalim yok. Ee, bir saniye bu arada kusura bakmayın. Birazcık hastayım da bu aralar yine bir faranjit durumu yaşıyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Ee, mümkün olan teknolojilerin daha çok gelişmesi önemli bir şey aslında. Mesela dediğim gibi e, şu anki tabletlerin geldiği durum hassasiyet olarak, his olarak hani ne kadar e, doğala yakın bir hissiyat verirse size sonuçta o kadar e, başarılı işler yapmanızı sağlıyor.
Evet.
E, onun dışında yazılımlar yine aynı şekilde. Bunların güncellenmesi, gelişmesi çok önemli bir şey bizim için.
Yani e, aslında bir de şey de var e, Onur Bey, hani bu hologramlar var artık üç boyutlu e, sanal gerçeklik tadında bizler artık bu, bu da bir- çok yeni bir teknoloji aslında, hani takip ediyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Hologramlar oluşabiliyor, üç boyutlu, belki hani gerçek olmayan sanal ortamda olan bir şeyi sanki böyle dokunacakmış hissiyatı da aslında bu teknolojinin daha da gelişebileceği, sanat alanında da gelişebileceğini de öngörebiliriz diyorum ben aslında.
Hı. Tabii ki, tabii ki. Özellikle hatta şeyi de dahil edebiliriz buraya, bu son birkaç yıldır özellikle popüler bir hale gelen N F T olayını. Aslında yine buna bağlı bir şey.
Evet.
Hani ve korkunç boyutlara geldi. Takip ediyorsunuzdur mutlaka. Hani bayağı büyüdü işler çünkü. Onu da aslında bu alana dahil edebiliriz. Evet, hani e, N F T'ye baktığımız zaman oradaki her şey sanat mı? Tabii ki değil. Hani çok basit bir GIF yapan insan bile mesela bunu N F T olarak konumlandırıyor ve bunun üzerinden gelir elde edebiliyor, para kazanabiliyor, neyse. Ama bunun içinde e, resimler de var, müzik de var.
Aslında sanatın yelpazesi, sanatın dalları e, geniş. Biz teknolojiyle de entegre edebiliyoruz bunları, e, konumlandırabiliyoruz.
Evet, evet,
E, peki eserlerinizden e, var mıydı bize gösterebileceğiniz ya da ben de gösterebilirim çalışmalarınızdan? Şöyle, şöyle ben bir ekran paylaşımı yapmak istiyorum.
tabii ki.
<clears throat> Hem burada bireysel sorularım da olacak size.
Tabii.
Dikkatimi çeken noktalar olacak. Şöyle çalışmalarınızı, çalışmalarınızı e, hangi ortamda nasıl yapıyorsunuz? Biraz da bundan bahsedebilir miyiz acaba?
Ee, çalışmalar için benim kullandığım e, çok uzun yıllar boyunca bu Wacom'un normal e, tabletleri vardı. Intuos Pro'lar, hatta daha sonrasında biraz daha üst seviyeleri. Ve son yıllarda tamamen şeye zaten geçtim. Bu Cintiq modelleri vardır mesela veya herhangi bir marka. Yani sadece Wacom üzerinden konuşmaya da gerek yok. Huion markasında var, X-Pen markasında var. Ekranlı yani. Hani görerek daha doğal bir şekilde, daha rahat bir şekilde çalışmanızı sağlayan. Yazılım olarak da zaten ben kendi adıma Photoshop'u tercih ediyorum. Ee, şeyin de çok başarılı olduğunun farkındayım, onu da biliyorum ama yine de belli oranlarda limitleri olan bir program. iPad'deki işte demin bahsettiğimiz gibi Procreate programı. Ee, özellikle işte fırça dokuları, fırça gerçekçilik, yani görüntü olarak doğallığı e, üst düzey olan bir program o da. Photoshop'ta da yine aynı şekilde benzer fırçalar, fırça paketleri bulabiliyor insanlar e, veya kendi fırçalarını e, hazırlayabiliyorlar olabilecek en gerçekçi şekilde.
Hı hı. E, sizler film afişi, e, daha doğrusu afiş tasarımlarına e, ağırlık verdiğinizi söylediniz. Yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Evet, evet.
Burada da film afişlerinden kesitler görüyoruz galiba.
Aynen, aynen. Bunlar hani e, şey amaçlı, tamamen sosyal medya kullanımı amaçlı zamanında hazırladığım e, görseller.
Hı hı. Bu arada sanatı, e, sanat tasarımlarımızı yaparken medyayı e, aktif kullanmak günümüzde zannedersem vazgeçilmez bir tutku ve herkesin neredeyse yediden yetmişe e, erişebileceğimiz bir e, noktada medya.
Evet, evet. Aynen öyle. Ee, bunun dışında bir de e, ben mesela kendi adıma söylemem gerekirse çok Instagram kullanmayı becerebilen bir insan değilim. Ben mutlaka paylaşım yaparım Instagram'a. Instagram benim için genelde şeydir. E, sevdiğim sanatçıları takip ettiğim platform sadece. Hani onları takip ederim. Ne paylaşmışlar, ne yapmışlar. Aa, bunu likelayayım, şunu şey yapayım, bunu kenara alayım, bak ne kadar güzel düşünmüş gibi. Ee, onun dışında hani ciddi olarak kullandığım bir alan e, ArtStation diye bir site var yıllardır.
Hı.
Ee, aynı zamanda hani her türden insanı bulabileceğiniz bir yer zaten orası. En amatör insan da orada olabilir. Profesyonel çok fazla insan da orada olabilir. Olabilir diye hata var. Ee, daha kabul gören bir şey bu alanda, özellikle dijital resimde. Hani her türlüsünde bu. Ee, sadece resim de olabilir, üç D modelleme de olabilir, konsept art da olabilir, foto beş de olabilir, her şey olabilir yani oradan. Ee, oradaki insanların portfolyolarında yani. Ee, eskiden de hatta şey vardı, bilmiyorum bayağıdır takip etmiyorum. E, DeviantArt vardı, belki hatırlarsınız yıllar önce. O vardı, artık çeşitli alternatifleri çıktı tabii.
Mesela orada e, sözünüzü kesiyorum. E, fotoğrafla uğraşan e, sanatçılar e, teknolojiyi kullanarak e, aslında onlar da kendi çalışmalarını e, medya aracılığıyla e, kitlelere ulaştırmak için bir e, on beş yıl önce, on altı yıl önce Fotokritik vardı.
Evet.
Fotokritik nokta com vardı, çok popülerdi. Onlar da mesela medyayı e, çok aktif bir şekilde kullanıyorlardı, medyayı kullanıyorlardı.
Evet.
E, dediğiniz gibi Instagram artık çok e, amatör insanın da kullanabileceği bir düzeye geldi. İşte daha profesyonel anlamda da kullananlar var. E, ben keza Instagram'ı aktif kullanıyorum. Burada mümkün olduğunca e, buradaki kitleye nasıl ulaşabilirim ya da yaptığım e, çalışmaları nasıl ulaştırabilirim ya da sizin de dediğiniz gibi günlük e, ne olmuş, ne bitmiş tarzda e,
Evet.
birçok e, habere ulaşabiliyoruz. E, çok amaçlı bir şekilde Instagram'ı aktif bir şekilde kullanıyoruz.
Evet.
Biz de şu anda e, sanat ve teknoloji alanındaki e, dersimizdeki e, projelerimizde Instagram'ı da ele alacağız aslında. Instagram'ı nasıl sanat ve teknoloji alanında dönüştürebiliriz, nasıl faydalanabiliriz aslında, yararlanabiliriz.
Evet.
Bunun üzerinde de zaten projelerimiz olacak. Şimdi burada e, şu çalışmanız dikkatimi çekti. Burada herhalde board story galiba bu, değil mi?
Evet, bu e, aslında bir çizgi roman projesi için hazırladığımız bir tanıtım şeyiydi sadece. Sayfalarından bir tanesiydi. E, aynı zamanda evet hani e, storyboard'un da mantığı yine çok benzer olduğu için yine panelleme sistemi onun üzerinden bir hikaye anlatma olduğu için benzer alanlar zaten. E, tek farkı işte hani burada gördüğümüz şey daha detaylı. Normal bir storyboard'a göre daha detaylı, daha anlatıma odaklı, işte ışık gölgesi olan hani net bitmiş bir şey aslında.
Bunu da dijital ortamda hazırlıyorsunuz.
Evet, evet,
E, çizgi romanlarınızı da e, dijital ortamda hazırlıyorsunuz.
evet.
Şöyle biraz ilerletmek istiyorum çalışmalarınızı. E, tematik olarak e, bu bireysel sorum aslında. Tematik olarak e, kadın temasını çok fazla kullanıyorsunuz.
Tabii.
Bunun bir nedeni var mıdır?
Evet, evet.
Nasıl açıklarsınız? Çalışmalarınızda kadın neden önemli?
<chuckles> Ya genel olarak aslına bakarsak e, figüratif e, alan benim her zaman daha çok ilgimi çeken e, bir alandır resimde. E, kadının olması nedeni ise daha estetik görünmesi, daha güzel görünmesi. En basit haliyle bu olabilir söyleyebileceğim şey herhalde. En başlarından beri olayın aslında hep benim için bu şekildeydi. Mesela şeylerde bile her zaman aynıdır. İşte bir hikaye oluşturmam gerekiyorsa veya bir konsept oluşturmam gerekiyorsa yine her zaman başrol kadındır orada da. Ee, bir alışkanlığa döndü bir yerden sonra artık. Hani ezbere dönmeye başladı. Hani Bir erkek figür olarak yaptığım herhalde sayılıdır zaten. Özellikle son zamanlarda bir iki tane falandır herhalde. Onlardan biri de zaten kendimdir. Ya da biri çok bir şey istemiştir bende. Onun için bir tanıdığımdır. Onun için hazırlamışımdır.
Peki e, yine aynı e, tema üzerinden devam edeyim. Kadın teması üzerine. Herhalde L G B T teması da var anladığım kadarıyla. Ben birkaç çalışmanızda görmüştüm galiba.
Evet, evet,
L G B T odaklı daha doğrusu bir çalışma e, biçiminiz de olmuş anladığım kadarıyla.
evet. Yani işlerinde evet var.
Burada bir de aynı zamanda mesela şeyden de bahsetmek istiyorum. Mesela bu e, resimde gördüğümüzle bir öncekinde gördüğümüz veya bir öncekinde gördüğümüz tarzlar çok farklı olabiliyor. Dijitalin en e, hoşuma giden zaten şeylerinden bir tanesi de bu. E, kullanabileceğiniz brush yani fırçalar o kadar çeşitli ki. Hani isterseniz gidip orada çok e, realistik bayağı yağlı boya gibi bir resim yapabilirsiniz. İsterseniz çok dijital bir şey de yapabilirsiniz. Daha karikatürize bir şey de yapabilirsiniz. Veya sadece çizgisel bir işte e, bir desen de yaratabilirsiniz burada.
E, son olarak benim bir e, sorum daha kaldı.
Tabii.
E, dijital sanat, dijital art denildiğinde e, bununla uğraşan, ilgilenen e, gelecek nesillere de tavsiye niteliğinde, hatta şu an üniversitedeki e, öğrencilere, daha da genişletelim akademisyenlere, bununla uğraşan akademisyenlere e, ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
Hı hı.
Neler söylersiniz?
Yani öncelikle şöyle bir şey var. Şunu bir söylemek gerekiyor. Hani herkes dijital resimle ilgilenmek zorunda değil tabii ki de. Ama bir taraftan da şeyi unutmamak gerekiyor. Teknoloji gelişiyor e, ve doğal olarak sanat dalları da gelişmeye devam ediyor. Yani buna bağlı olarak değişimler gösteriyor. Ve bunu bir şekilde herkesin aslında kabul etmesi gerekiyor. Ve buna hani uyum sağlamasa bile hani kendisi hala klasik yolları ter- tercih edebilir. Çünkü ben bile hala sonuçta kağıt kalemle de bir desen yapıyorum veya bir resim yapıyorum. Bu ayrı bir şey. Ee, ama e, benim zevk aldığım şey bu. Benim daha çok keyif aldığım şey bu. Çünkü benim işimi kolaylaştırıyor bu. Hani benim için baktığınız zaman e, yaptığım şeyin bir farkı yok. E, Türkiye'de ama işte e, aslında pek çok ülkede de var bu. Hala hani daha e, klasik zihniyette bakıldığı zaman ki aslında ben de pek çok konuda klasik zihniyette bir insanımdır ama e, şey gibi algılanıyor. Hani dijital resim o zaman bir değeri yok. Hani sonuçta tuvale değil, bir şey değil. Ama aslında bu şekilde değil olay. E, özellikle zaten yurt dışında örneklere demin bahsettiğim gibi işte ArtStation vesaire gibi yerlerden veya sırf ismen bildiğim kişilere baktığımız zaman e, pek çok e, iş dalında bu tercih ediliyor. Mesela bir konsept artist. Hani bu herifin klasik yolla bir konsept oluşturma şansı zaten verilmiyor. Hiçbir firmada, hiçbir stüdyoda. Adam bunu dijital yapmak zorunda zaten. Bir film için olabilir, bir oyun için olabilir, bir dizi için olabilir. Ne için olursa yani. Veya sadece bir konsept olarak da olabilir. E, önerim de yani tavsiyem de şey olabilir. Hani meraklı ise bir insan hani bu alana dijital resim işte dijital ya da hani sadece resim de demeyin tabii müzik neyse e, ilgi alanı ve aynen öyle aynen öyle üç D'yi de dahil edebiliriz heykel gibi görmek istiyorsa tabii ki de.
Müzik, fotoğrafı da dahil edebiliriz içerisine. üç D'yi dahil edebiliriz.
E,
İlerleyen zamana hologram, üç boyutlu e, olacaktır.
e tabii ki aynen öyle.
Şimdi yaygın zaten, bayağı bir yaygınlaşmaya da başladı.
Evet evet.
Hani bunu e, bir e, özellikle son zamanlarda işte popüler olan bu N F T işte para kazanayım, para kaldırayım buradan gibi düşünmesin kimse zaten. E, hani bu düşünce çünkü doğru bir şey değil, çok hoş bir şey değil. Hani bu zaten klasik e, sanatta da olan bir şey çünkü genelde. İşte en şey olan çakallık yaparak neyi sömüreyim de işte oradan ben para kazanayım resim üzerinden gibi bir algı var maalesef ki. Hani burada da aynı şey geçerli. Bunu yapmak yerine e, özellikle dijital resimde en önemli konu çünkü bu e, program öğrenmek önemli aslına bakarsak. Evet, çok güzel resim yapıyor olabilirsin. Yani normal şekilde kağıt üzerine. Evet, çok başarılı bir ressam da olabilirsin. Ama dijitali algılamak farklı bir şey. Hani o program bilgisi de çünkü ihtiyacın olan bir şey. O fırçayı nasıl kullanacaksın, işte hassasiyetini nasıl ayarlayacaksın, opaklığını nasıl ayarlayacaksın, renkleri nasıl kullanacaksın o programda gibi gibi. Hani Photoshop dediğimiz programda üç tane, dört tane farklı renklendirme şekli var. Hani bir resmi direkt renkli olarak da yapabiliriz. Siyah beyaz çalışıp üzerine de renklendirme yapabiliriz vesaire. Hani bu yüzden programlarla biraz haşır neşir olmak da gerekiyor. Bunun için gidip kurslara işte binlerce lira, dolar vesaire e, vermeye gerek yok. Ben hiçbir zaman mesela Photoshop için eğitim almadım e, bu zamana kadar. Yani şu an yaptığım iş zaten benim afiş tasarımı, resim dışında yani. Hani tamamen kendi şeyimle öğrendim. Artık yani çağımız zaten teknoloji çok geliştiği için YouTube diye bir şey var. Hani girdiğiniz zaman orada arattığınız şekilde doğru şekilde tüm bilgiler önünüze seriliyor. Her şeyi öğrenebiliyorsunuz artık orada.
Artık erişim çok kolaylaştı. Yani hani bilgiye çok çabuk ulaşabiliyoruz.
Evet, hani eskisi gibi değil yani. Evet. Hani her alanda her şeye istediğimiz zaman ulaşabiliyoruz.
Bir tane hocam vardı e, üniversitede. E, ben tabii çok eski <laughs> fosillerdenim. iki bin dokuz mezunuyum.
Evet.
Bir tane fotoğraf e, fotoğrafla uğraşan, e, aslında yıllardır fotoğraf sanatçılığını yapmış bir hocam vardı. Teknolojiyle çok fazla haşır neşir değildi. Onlar daha çok analog e, çekim yapıp analog çekim üzerinde e, yoğunlaşırdı ki teknolojiyle hiç arası yoktu.
Evet.
E, Onda bile çok merak uyandırdı.
Evet.
Yani Photoshop denildiği andan itibaren bizlerden destek aldığını hatırlıyorum. Ee, bana birazcık Photoshop öğretebilir misin? Neden? Çünkü e, Photoshop'u da daha doğrusu araç olarak kullanan, teknolojiyi araç olarak kullanıp e, daha bir kombinasyon, kompozisyonlar oluşturmak istiyor. Hani düz fotoğraf çekip onu belki kübist şekilde parçalamak veya işte çeşitli e, efektlerle, sizin de dediğiniz gibi çeşitli efektlerle daha farklı bir sanat eserine dönüştürmeyi amaçlıyordu.
Evet.
Yani yaşı da bayağı vardı, yetmiş beş yetmiş sekiz yaşı falan bayağı vardı.
Bu çok güzel bir şey bu arada. Özellikle hani e, bu yaş aralığı için hani böyle bir merakın olması çok çok özel ve güzel bir şey bence. Hani çünkü çok denk gelinebilecek bir şey değil bu.
Yani bir de çağı kaçırmamak gerekiyor. Yani hani biz e, Yaşayanlar olarak çağa, çağa ayak uydurmak gerekiyor.
Evet. Evet,
Son olarak eklemek istedikleriniz var mı acaba?
kesinlikle öyle. Yok galiba bütün düşündüklerimi zaten söylemiş oldum.
<chuckles> Keyif, e, keyifli bir sohbetti, röportajdı. Ben katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben size teşekkür ederim.
E, çok memnun oldum. E, çalışmalarınızda, iş hayatınızda başarılar diliyorum.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkürler.
E,